Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte X3 Wıreless controller oyun konsolumuzu tanıtacağız. Oyun konsolumuzun kutu bu şekilde. İç görünüşü böyle. Bir oyun konsolumuz var. Oyun konsolumuz böyle her taraf. Önce şu köşeyle başlamak istiyorum. Burada telefon ve tablette Android işareti olan bir kutu bulunuyor. Burada telefon ve tablet verilmiş, içinde US yazıyor. Burada televizyona bağlanabildiği gösteriliyor. Ve burada şöyle bir işaret var. Görüyorsunuz onu. Her zaman gibi Türkçe bulunmuyor. Böyle İngilizce yazılar bulunuyor kullanım alanında. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Kutumuz ön kısımdayken sol kısımda bulunan kutucuk tarafından açtığımızda açılıyor ve şu anda onu çıkartmaya uğraşıyorum. Kutumuzu açtığımızda konsolumuz bu şekilde çıkıyor. Arkadaşlar. Burada şarj kontrol cihazımız var. Şarj cihazımız tabii içinden adaptörümüz çıkmıyor. Adaptörü sizin evinizden kendiniz takıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, bunu böyle çıkardığımızda bu kutu bunun koruması. Şu iki arkadaki gördüğünüz var ya, şu iki konsolu. İşte onları böyle yukarı gelecek şekilde koyduğunuzda tam oturur. Sonra bunu buradan böyle çıkarttığınızda tam oturur. Şimdi ben bunu bağlantısını göstereyim. Arkadaşlar önce tanıtım yapalım. Arkadaşlar tam burası bunun şu iki pedalın gücünü de alıyor. Sağ sol tuşunun şu iki yer sağ sol tuşunu alıyor. Ön, ileri geri tuşunu da alabiliyor. Bakın. Home yazanla A tuşuna basılı tuttuğumuzda bağlantı kuruluyor. Burada iki tuş yanıp yanıp sönmesi gerekiyor.
Bastığınızda yanıp yanıp söndüğünde bul alttakiler de yanıp yanıp sönebilir. Bir tanesine bulacaktır. Burada 1, 2, 3, 4 bulunmaktadır. Bir de siz 2'ye geçmek isterseniz buna basıp böyle yapabiliyorsunuz. Bu şekildedir. Şurada iki tane kolumuz var. Bunun bir tanesi ileri gitmek için bir şöyle dönebiliyorlar. Arkaya geçtiğimizde arkada çok büyük şey görünmekte. Arka tarafımız bu şekildedir. Üst kısmına geldiğimizde USB girişinin çıkışının olduğu yerde şu uçtaki Type-C alan buraya gidiyor. Şuradaki deliğe taktığınızda oluyor. Burada B tuşları fren. Araba yarışlarında şu B tuşları fren oluyor. Şu iki yer gaz olarak geçiyor. Burası gaz olarak geçiyor. Burası etkisiz halde. G'ye bastığınızda arabanın içine geçebiliyorsunuz. X, B falan var. Dokusu güzel. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.